İkinci videomda devamı demiştim arkadaşlar. PKK neden var arkadaşlar? Ülkemizdeki PKK, Suriye'deki PKK, Irak'taki PKK. PKK, İsrail'in Siyonist rejimin öncü kuvvetidir. Onlar hazırlığını yapıyorlar. Arz-ı mevcut hazırlığını. Onlara eğer bir devlet kurdurabilirlerse, bu mu şimdilik mümkün görükmüyor. Bu arz-ı mevcut ideolojisi, Siyonist rejimin ideolojisi topraklarını genişletecek tabii ki. Lübnan'dan toprak alacak, Suriye'den toprak alacak, Türkiye'den toprak alacak, tekrar Lübnan'dan toprak alacak, Mısır'dan toprak alacak. Asıl hedefleri Türkiye. Amerikan savaş uçakları, İngiliz savaş uçakları Akdeniz'e Gazze için gelmedi arkadaşlar. Bir plan var. Bu plana engel olan bir Türkiye var. Asıl hedef Türkiye'yi öne çıkarmak. Türkiye'yi şimdi bir savaşın eşiğine sokmak. Türkiye'deki insanların, Müslümanların nasıl bu işe öfkelendiklerini liderimizin de dünya liderleri içerisinde nasıl duyarlı olduklarını bildikleri için kışkırtma hareketlerine girişiyorlar. Liderimiz bunu görüyor tabii ki. O gemiler Akdeniz'e geldi, biz de tatbikat yaptık. Sizin planınıza karşı bizim de bir planımız var dedik. Batırırız sizi Akdeniz'e dedik. Onlar da bu planın, bu rövanşı gördüler. Gördüler. Ona göre ayrı bir plan yapmaya başladılar tabii ki. Türkiye'nin etrafı çevrilmiş arkadaşlar. Yunan adalarına baktığın zaman bütün Amerikan üsleri. Dolanın şöyle bir etrafı Bulgarya, Grek, Yunanistan, Bulgaristan. Ondan sonracığım bu tarafta Kıbrıs Rumları, bu tarafta Suriye'nin içerisinde Amerikan üsleri, Irak'ta Amerikan üsleri Türkiye'yi çevirmiş vaziyetler. Şimdi Rusya konuşuyor. Putin diyor ki menzilimizin içerisinde Amerikan savaş uçakları. Ey Putin, yeme bizi.
İsrail Suriye'de Halep'i, Şam'ı, havaalanını vururken sen havaalanını, hava nasıl bize hava ne derler ona, izin vermiyorsun bizim uçaklara uçmasını, savaş uçaklarına, ama İsrail uçakları geliyor Halep'i, Şam'ı vuruyor. Nerede senin hava koruman? Sen de aynı diğer ülkeler gibi onlar açıktan ilan ediyor, sen de gizliden ilan ediyorsun. Bu Türkiye için bir tuzak. Bütün dünya birleşmiş Türkiye'ye bir tuzak kuruyorlar. Türkiye'yi yemeye çalışıyorlar. Allah'ım yardım etsin Türkiye'ye. Bazı insanlar, Türkiye'deki insanlar ağızlarına sürekli şu lafı alıyorlar. Filistin toprak sattı. Ya arkadaş, Filistin toprak sattı veya satmadı. Diğer tarihçiler bunu belgeleriyle satmadığını, %0,8'lik bir pozisyonda sattıklarını insanların, o insanların da asıl Filistinli olmadığını söyleyen tarihçiler var. Olsun. Bu tarihçiler söylüyor, belgelerini de sunuyor ama biz sattı diyoruz, sattı. Bizim meselemiz değil Filistin meselesi, Kudüs meselesi. Ya arkadaş, ne Amerika, ne İsrail, ne İngiltere Türkiye'ye geldiği zaman ha bunlar bizim adamımızmış, İzmir'i vurmayalım mı diyecekler. Antalya'yı vurmayalım mı diyecekler. Bombalamayalım mı diyecekler. Neyin peşindesiniz? Gün birlik olma zamanı değil mi? Hep birlikte aynı şeyi söyleme zamanı değil mi? Biz birlikiz diye insanlara, düşmanlara gösterme zamanı değil mi? Siz bu tavrınızla kimliğinizi açığa çıkartıyorsunuz. Siz Müslüman olamazsınız, ancak siz İslam düşmanısınız. Ve ülke düşmanısınız. Ülkeye taarruz etmeye çalışıyor insanlar. Türkiye'yi yemeye çalışan insanlar var. Sizin meseleniz hala Filistin toprak satma veya satmadı. Hadi diyelim ki sattı. Dedelerinin suçunu torunları mı çekecek? Diyelim ki sizin görüşünüz doğru olsun. Orada insan katlediliyor ya. İnsan.
Diyor ki Siyonist rejim, hayvansı teröristler. Eğer Hamas hayvansı teröristse sen hayvandan daha aşağı bir teröristsin. Senin hiçbir değerin yok. Senin vicdanın yok çünkü. Hayvanın bir vicdanı var. Hayvan aç olduğu zaman avlanıyor. Tok karnına avlanan bir hayvan, yırtıcı bir hayvan hiç kimse görmedi ve böyle bir hayvan da yok. Demek ki sen hayvandan daha aşağısın. Sana hayvan demek bile yazık. Kalbin yok senin, kalbin. Bundan bazı Yahudileri, vicdanlı Yahudileri istisna tutuyorum. Onlara değil sözüm. Venezuela devlet başkanı çıkıyor, bas bas bağırıyor, erkekçe bağırıyor. Sadece kınamakla olmaz. Ey İslam Birliği Teşkilatı, harekete geçin diyor. Venezuela, Hristiyan, solcu ama erkek, erkek gibi konuşuyor. Var mı Venezuela devlet başkanı gibi bir Müslüman devlet başkanı erkek gibi konuşan? Yok. Demek şu oluyor ki bütün Arap İslam devletlerinin başında kuklalar var. Bu kuklalar değişmedikçe biz Filistin'e yardım edemeyiz. Arkadaşlar, şükredin. Tayyip Erdoğan gibi bir lideriniz var, liderimiz var. Tayyip Erdoğan da olmamış olsa o zaman tamamen yalnız kalacağız. Müslümanlar tamamen yalnız kalacak. Şimdi bana kızabilir var radikaller. Bazı radikal arkadaşlar kızabilirler. Nasıl onu Müslüman olarak görüyorsun <laughs> diyebilirler. Siz bana gösterin başka Müslüman lider, ben de diyeyim ki o zaman Müslüman değil. Var mı başka Tayyip Erdoğan gibi konuşan lider? Varsa ben diyeyim ki tamam, Tayyip Erdoğan hiçbir şey yapmıyor diyeyim. Şu anda bundan başkası yapılamaz belki de. Çünkü herkes arkadan vuracak Türkiye'yi. Herkes hazır bekliyor. Dünyanın başına bela olmuş insanları mezhepsel Şia ideolojisiyle öldüren İran mı sahip çıkacak Müslümanlara? İran'ın derdi sadece dünyaya fitne salmak. Başka hiçbir derdi yok. Diğer videomda görüşmek üzere. Selamun Aleyküm.